Sadece biz, ııı, Kürt illerinde, e, kayyum siyasetini görmüyorduk. Bir de aynı zamanda terörize edildiğini, e, görüyorduk. İşte terörle iltisaklı deniyordu. E, temiz aday seçin siz de. E, temiz insanları aday gösterin, e, diyorlardı. E, bugün baktık ki herkes terörle ilişkilendirilebiliyor Türkiye'de. Yani her ölümlü tabir yerindeyse, e, bir noktada, e, terörle iltisaklı olabiliyor. Bugün takip ettiniz mi bilmiyorum. E, İmamoğlu'nun, e, fotoğraflarının, posterlerinin kullanılmaması, e, gerektiğini, e, terör propagandası, e, olacağı söylenmiş. Yani bu aslında bir taraftan da olayın daha terörize edileceği ve ayak sesleri olarak, e, okunabilir. Hişyar Bey, kent uzlaşısına gelelim. Yani daha o, oraya getirmediler sırayı.
Evet.
Belki Kürt süreciyle ilgili olarak onu bu derece kriminalize etmek, e, işlerine, e, gelmiyor olabilir.
Buraya geleceğim ama az önce söylediğinize şunu eklemek istiyorum. Hani devlet, A K P hep diyor siz de bir temiz bir aday ortaya koy. Hani temizden kastı işte hani sorunu olmayan birisi, siz de hep böyle problemli aday koyuyorsunuz. Ya bu on yılda, bu on yıl içerisinde devletin gözüyle temiz kalmayı başarabilen bir insanın bizimle hiçbir işi olamaz zaten. Yani biz öyle temiz insan istemiyoruz ki. Yani on yıl bu kadar vahşete karşı ağzını açmayacak, bir köşede duracak, oturacak, hiçbir şey yapmayacak, devletin gözünde muteber ve temiz olacak. Biz de getirip onu aday yapacağız. Zaten A K P'liler dışında kimse kalmadı ki. Onlar da oradan aday olsun. Bizden niye oluyorlar?